İstanbul'u mesken mi tuttun aman? Gördün güzelleri, beni unuttun aman.
Ardı lodos martıları, ön sıra Kadıköy. Buz kırlası mevsim donmaları. İçimizde bir çocuk büyümese, içinde İstanbul küçülse, küçülse, küçülse. Bir aralık gelse bahar, bir aralık, önü zemheri ayaz, intihar uçuşlarında martılar. Bir deniz bitse, bir deniz başka ülke düşlerinde üşümese. Sen de bilirsin Şemsi abi, boğazımızda yılan ıslığı fırtınalar. Boğazdan su akar, su akar. Ne senden geçer ne benden. Gider, gider, gider. Bir gülümseme kalır baharlara. Önü sonsuz sıcak zamanlara. Gülümse. Yarım aklık gri sabah sisli durma. Balıklar uykuda ölür. Martılar karanlıkta. Unut gelmiş geçmiş kışları. Bahar gene gelir. Göğüsleri geniş, elbiseleri dar. Omuzlarından meyveler dökülür. Açılır perdeler, gün Mayıs'a düşer. Gülümseyen denizler al koynuna uyu. Balıklar uykuda ölür, martılar karanlıkta. Diyelim ki Şemsi abi, gökyüzü oynak, iki ayaz beş beyaz. 3 gün üstüne uyku yaz. Balıklar ölsün ölmesine de, ölüm yüzlü hüzünlere kaç çeker hayat. Soğuk insan yalnızlıklarına martılar, su mavisi sinemalarda çay aralıkları, sıcak yalnızlıklara özlemek şimdi, ruhunu kaybetmeyen balıklar, bir de martılar. Suyun güzelliğini kamçılar.
Bugün hangi film oynar eski sinemada? Deniz yorgunları da gelir. Deniz yorgunları da gelir. O film geldiğinde her vakit kampanası çalan yapıtların hikayeleri akar boğazdan. Su seslerine gece öksüz, tüy bitmemiş balıkların aşkına. Zaman Şemsi abi zaman. Öyle bir yalnızlık taşıyor ki hayat. Sinemalarda biz seyirciyiz. Aşk her zamanki gibi. Kasım sancılarında yağmurla kış karası bu aylar. Yazlık sinemanın perdelerini kapat. Oynak balıkların göç vakti insan uzak. Orta sularda ölüm, yak mangalı keyfine bak. Yağmura dönecek yaş karlar, karlar güneşe. Bir demli çay daha oynak balıklar şerefine. Bahar da gelir, bahar da unutma. Balıklar uykuda ölür, uykuda ölür. Martılar karanlık.
İstanbul'u mesken mi tuttun aman, gördün güzelleri, beni unuttun aman.